Ya, Salih, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayakkabılarını orada çıkart. Yerleri daha yeni sildim.
Olur.
Niye böyle erken geldin sen?
Yolladılar. Of.
İşine son mu verdiler yoksa?
Yok canım öyle değil, görevli yolladılar.
Ne göreviymiş bu?
Ya dur bir soluk alayım, anlatacağım ya. Başımızda bir dert var ki sorma.
Ay anlat şunu. Merakla bırakma insanı.
Ya anlatacağım anlatacağım. Of of, hep bizi bulur böyle şeyler anasını satayım.
Ne oldu yine?
Ya Moldova'dan şampiyon bir kız geldi ya hani.
Ee?
Türkiye adına yarışmalara katılabilmesi için önce Türk vatandaşı olması gerekiyormuş.
İyi de Salih, bize ne bunlardan?
Ya ne demek bize ne ya? Mithat Bey bugün kesin emir verdi. Salih bu işi bitireceksin oğlum dedi.
Ne işi?
Ee, kızı babanla evlendirmek istiyorlar Fatma.
Babamla mı? <laughs> Daha neler?
Hmm.
Kimin aklına gelmiş bu?
Ne bileyim ben, bizim İbrahim Bey söylemiş herhalde müdüre.
Başka derdi kalmamış herhalde onun da. <laughs>
Gülüyorsun ama iş çok ciddi Fatma. Ya devlet işi bu. Ya babanla bir konuş, evlendiremezsek vallahi beni federasyondan atarlar ha.
Sapıttın mı Salih? Bilmiyor musun babamın huyunu? Bak ben söyleyemem vallahi. Ay serseri mi bunlar ya? Nasıl söylerim?
Heh, tamam o zaman ben de işimden olurum.
Söyleyemem vallahi. Canım bulsunlar birini. Ay babamdan başka erkek mi kalmadı?
Ya bunlar öyle erkek aramıyorlar ki. Öyle erkek arasalar kıza koca mı yok? Anla işte baban gibisine.
Ne yani?
E öyle yani. Baban gibi işi bitik kıza bir şey yapamayacak olan biri.
Aa, hadi be sen de. Hem niye işi bitmiş olsun benim babacığımın? Evlenmez o kimseyle rahmetli anneciğimin üstüne. Bak ben söyleyemem Salih. Git kendin söyle.
Ya hayatım ne oldu, niye ağlıyorsun ya? Ne dedim ki ben şimdi? Fatma ne oldu?
Hayır bırak beni.
Fatma. Ya... Of of.
Bu olayda göstermiş olduğunuz fedakarlık doğrusu göz yaşartıcı.
Atasporumuz okçuluğun kalkınmasında benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapar İbrahim. Bu dava milli dava.
Herkes sizin gibi bu davaya baş koysa dünyada bir numara olurduk biz. Sağ olun, var olun.
Siz sağ olun arkadaşlar. Vatan sağ olsun, millet sağ olsun. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim.
Ona ne şüphe hocam.
Gel. Ha, dağıt bakalım çayları. Nerede kaldı oğlum bu Salih?
Haber verdik, geliyor.
E gelsin. Bu kadar kişi onu bekliyor burada. Buyurun. Bu kadar senedir öğretemedim. Biraz kibar ol ulan ayı. Burada bir hanım varken önce ona verilir ya.
İçmiyor efendim, sordum.
İçmiyor mu? Lenacığım, neden içmiyorsun canım? İç kızım, iyi gelir sıcak sıcak.
Çay sevmiyorum efendim. Diyet kola varsa içerim.
Varsa ne demek? Yaratırım senin için Lenacığım. Fırla oğlum, fırla.
Hemen efendim.
Ee, e, girebilir miyim efendim?
Kardeşim neredesin bir saattir Salih? Bak Lena Hanım da burada. Hepimiz seni bekliyoruz.
İ- iyi günler efendim.
İyi günler.
Anlat bakalım ne oldu? Konuştun mu kayınpederinle?
Ee, konuşamadım vallahi efendim.
Ne? Konuşamadın mı?
Konuşamadım vallahi.
Lan Salih, sen bizimle dalga mı geçiyorsun lan?
Yok efendim, estağfurullah, ne haddime.
Ulan bu iş çocuk oyuncağı mı be? Devlet işi ulan bu, devlet işi hıyar! Vallahi harcarım seni ha!
Efendim ben karıma söyledim ama o babasına söyleyemedi.
Ee? Söyleyememişmiş. Niye söyleyemiyor? Allah Allah ya! Maaşınıza elli milyon zam yapacağız dedik. Daha ne istiyorsunuz? Amma nasıl çektiniz kendinizi be?
Estağfurullah müdür bey, bizimki nas falan değil de.
Değil de ne?
E, kayınbabam biraz huysuzdur da.
Huysuz muysuz dinlemem. Vatanı milleti için yapacak bu fedakarlığı. Yani ben bekar olsam vallahi seve seve basarım nikahı.
Fatmam be! Ne konuşacakmış bu kucam benimle?
Devlet işi baba.
Neymiş bu devlet işi?
Hani Salihlerin federasyona okçu Rus bir kız gelmişti ya.
Ee?
Onun Türk vatandaşı olabilmesi için biriyle evlendirilmesi gerekiyormuş.
Aa, yani lazım ona bir Türk kucağı.
Aa,
Çıkmış mı bari bize bir kısmeti?
çıkmış çıkmış. Bulmuşlar birini.
İyi be. Oh. Nasıl hayırlı birisi midir inşallah?
Hayırlı hayırlı.
Kimdir? Tanar mıyız?
O kızla seni evlendirmek istiyorlar baba.
Ne? Düve! Elin komünistiyle beni evlendirmek ha?
Ah, Salih geldi işte. Bak o anlatsın şimdi sana.
Baban evde mi?
Ah, gel buraya bir hayırsız. Ne işler çevirirsin sen kendin kendine? Utanmaz mısın koskoca bir can pehlivanını bir Rus kızıyla evlendirmeye?
Ya baba bak, bir kere o Rus değil tamam mı? Türk, Gagavuz Türk'ü.
Öyle değil bir keresinde Fatmam söyledi bana, kız Hristiyanmış.
Bak baba, Hristiyan Hristiyan evleneceksin tamam mı? Başka yol yok. Devlet böyle istiyor. Yani devletin emri bu ya.
Tübe, gül gibi makbulemden sonra başıma gelene bak.
Bak baba, eğer evlenmezsen vallahi boşarım kızını, ben evlenirim onunla.
Ne dedin, ne dedin?
Evet öyle. Devletim için her şeyi yaparım ben.
Boşayacaksın demek beni o Rus karısı için ha?
Bak Fatma, bu işin şakası yok tamam mı? Maaşıma elli milyondan fazla zam yapacaklar ya.
İstemiyorum senin maaşını da zammını da, anladın mı?
Bak ben söz verdim tamam mı? Sözümden geri dönemem.
Allah kahretsin Salih seni, Allah kahretsin! Vallahi parçalarım seni ha, parçalarım!
Dur be kızcağızım, sıkma herifin boğazını. Ya bırak boğacaksın adamı, zaten darlandı. Aa, dur bakalım anlatsın nedir bu devlet işi?
Nerededir bu kız be Fatma?
Oradalar işte baba.
Hangisidir bizim kız?
Vallahi bilmiyorum ki. Ya, tanıştıracaklar herhalde.
E tanıştırsınlar herhalde. Yani devlet işi bu. Gelmez öyle safsaklamaya.
Bakalım pehlivan kızı görünce ne yapacak?
Bakalım. Efendim buraya getirinceye kadar göbeğimiz çatladı vallahi.
Bana bak yalnız pek de ihtiyar değilmiş bu ya.
Yok efendim, e, kendisi yaşlıdır ama e, dinç gözüküyor. E, pehlivan adam tabii.
Peki biz bunları evlendirirsek bu resmi karımdır diye kızı atlamaya kalkarsa ne olacak?
Olur mu öyle şey canım, estağfurullah.
Hayır yani uluslararası rezalet olur biliyorsun değil mi? Büyük skandal olur.
Doğru vallahi.
Pehlivan?
Emret amirim.
Estağfurullah. Bak seni kiminle evlendireceğiz? Lena.
Efendim hocam.
Bu mudur ba?
Herhalde.
La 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 la.
Bu baba.
Tübe çok genç ba.
Kağıt üstünde bir evlilik bu baba.
Ne demek kağıt üzerinde evlilik?
E, bu vatani bir vazife baba.
Öyle mi? O zaman yaparız üzerimize düşen vazifeyi ha? Evelallah.
Ee, pehlivan. Nasıl? Beğendin mi Lena'yı?
Çok beğendim. Allah devlete millete bağışlasın. Elem tarafı kem gözlere şiş. Maşallah.
Ateş parçasıdır o, ateş. Neyim hadi tanışın bakalım. Lena, bu Rıza Pehlivan.
Ay çok sevindim. Tıpkı benim babacığım.
Bak babasına benzetti seni. <laughs>
Canım. Canım babacığım.
Ay, çok sevdi seni çok.
Ben de onu çok sevdim be. Allah bağışlasın be, ben de onu öpeceğim.
Baba ne yapıyorsun?
Babacığım ne yapıyorsun ya?
Öperim, yok bunda bir şey. O da beni öper be.
Allah ya pehlivan olmaz. Aa, neyse hadi kıyıyor muyuz nikah?
E kıyacağız be amirim, kıymayacağız da. Ne yapacağız be, öpeceğim ben onu.
Babacığım dur.
Öpeceğim kalp bırak, öperim ben ben onu.
Yapma.
Ne var bunda?
Allah Allah dur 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 ya.
Babacığım öperim. Dur dur.